Evet, bugün Hello Neighbor'ın ikincisini çekiyorum. Evet, başlıyoruz. Oyun. Geç geç. Hayır. Bu oyun pahalı mıymış? Tamam. Bu oyun pahalı değil ki. Bu oyun şey ücretsiz. Herhalde şey reklam falan yaptılar. Böyle pahalı bir şey vardı oyunda. Ama ben onları almam. Neyse, ben şuradaki şeye gidiyorum. Orada bir tane merdiven var. Ben ona hiç bakmadım. Da he, kilitli. Neyse, ben kutuları çalacağım. Al. Ya biliyoruz oyunu ya. Allah Allah. Al. Ya biliyoruz biliyoruz. Anladı. Tamam. Kutuları çaldım, gidiyorum. Bay bay. Artık benim oldu. Yok mu? Evet. Tamam. Evin içine mi gideyim? Önceden merdiven yapıyorduk da aslında merdiven daha iyi, çatıya çıkıyoruz. Gelmiyorsa ben çatıya çıkıyorum. Gelemiyoruz ki, gelemez ki. Gelemez ki. Gelemez. Gelemiyorsun değil mi? Hadi bakayım, gelemiyoruz. Ben de evinin çatısına. Bir yerden mi geliyor? Yok. Bir ses geldi ama. Yani. Oha. Gelme abi, abi gelme, gelme. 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 Gelme abi. Abi git. Abi git.
Kovalamaca başladı. Koş. Kaç. Kaçın. Ula kaçın. Kaçın. Ben kaçıyor. Evet. Oha. Ben bu olayı yaşadım ya. Başka bir şey demiyorum. Evimden bir şeyle oraya geçebilir miyim böyle? Ya oyunu biliyoruz ya, öğretme. Televizyon. Aha, televizyon izleyeceğiz. Evet. Açalım televizyonu. Açıl televizyon. Televizyonumuz bozuk. Ve babaannemin ilk televizyonuna benziyor. Kaçıncı yüzyıldayız biz? Koltuk. Bunu alabiliyorum. Kafasına bunu fırlatayım mı? Şunu. Oha, alabiliyorum. Kendi camımı kıracağım. Komşu, hadi bakalım. Kafasına şemsiye fırlatacağım. Artık nedir? Lamba mıdır? İşte onun gibi bir şey. Arkadaşın. Komşu. Alo. Al sana lamba. Hı. Lamba ister misin? Al. Hı. Direkt gibi koydum. Gelemesin diye sonra şey koyacağım. Gelmiyor. Ayağa takılı düşer belki. Tamam. Bunlar güzel. Ben şimdi kaçayım. Hayır, hayır. Bu hata yaptınız mı kaçın. Zaman kaybetmeyin. Ve bu yapılmaması gereken. Kendi evimin arka bahçesine bakacağım. Güzelmiş. Aa, çıkabiliyorum. He. Buraya kadar.
Ben bu eve gelmek istiyorum. Neyse buradan da bir adam fırlamasın şimdi de. Neyse. Şimdi işimize dönelim. Allah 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 Allah. Gelmez değil mi? Gelmez gelmez. Gelmez dedik, geldi ama. Allah! Ya. Of ya, yakalandık ya.